Şekillerden hangisi simetrik değildir diyor. Bakın arkadaşlar, çizgi çektiğimde bakın bir tane bile simetri yakalayabilirsem görüntü simetriktir diyebilirim. Bakıyorum soldaki ile sağdaki aynı görüntü oldu. Bu bir simetriktir. Simetrik bir görüntüdür. Ama şuraya bakıyorum. Şöyle bir çizgi çektiğimde üstteki ile alttaki aynı olmuyor. Katladığım zaman birbirini kapatmıyor. E, yukarıdan aşağı çeksem de soldaki ve sağdaki aynı olmuyor. Yani burada yakalayamıyorum. Bu simetrik değildir. Cevabım Bursa olacak ama diğerlerine de bakacağım. Bakın şöyle bir çizgi çektiğimde bakın sol taraftaki ile sağ taraftaki aynı oluyor. Burada başka şeyler de göstermek istiyorum size. Bakın simetri çizgisinden sola doğru gidiyorum. Bakın bir, iki tane gittiğimde köşeye geliyorum. O zaman sağa doğru gittiğimde de köşeye gitmem, gelmem gerekir. bir, iki, bakın köşeye geldim. Şu köşe için yapıyorum aynı şeyi bakın. Sola doğru giderken bir, iki, üç adım gidiyorum ve köşeye ulaşıyorum. O zaman sağa doğru gittiğimde de bakın aynı noktadan sağa doğru gittiğimde de yine köşeye gelmem gerekir. bir, iki, üç. Bakın gördünüz mü? üç adımda hem bu tarafa hem bu tarafta köşeye gelebiliyorum. Dolayısıyla bu bir simetrik çizgidir. Hani e, simetrik bir şekildir. Bu da simetri çizgisidir. Biz değili aramıştık. O yüzden cevap Bursa'ydı. Şimdi T'ye bakıyorum. Burada T'de de sadece bir tane simetrik çizgisi vardır. Simetri çizgisi o da buradadır. Bakın sol taraftaki görüntüyle sağ taraftaki görüntü aynı oldu. Bu da simetriktir. Ya da işte iki eş parçaya ayrılabilir. Ama e, Bursa'yı ayıramıyorum gördüğünüz gibi iki eş parçaya.